Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dairesel hareket soru çözümüyle birlikteyiz. Konu anlatımlı videoda çözdüğüm birkaç soru vardı. Burada daha derinlemesine gireceğiz. Farklı soru tarzlarını göreceğiz. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Basit bir soruyla başlıyoruz. Dairesel bir pistte 3 saniyede 12 tur atan bir bisikletlinin açısal sürati nedir diyor. Açısal sürat neydi? W veya omega da diyoruz. 2pi bölü T veya 2pi F'ti. Burada 3 saniyede 12 tur atıyormuş. Şöyle diyeceğiz. 3 saniyede 12 tur atıyor ise 12 tursa 1 saniyede frekanstır. Saniyedeki tur sayısı, birim zamandaki tur sayısı 4 saniye üzeri eksi 1'dir. O zaman şöyle diyebilir miyiz? 2 çarpı 3 çarpı 4'ten 24 radyan bölü saniyedir açısal sürati. Periyodu 3 olan bir bisikletli yarıçapı 400 santimetre olan dairesel pistte düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Merkezcil ivmesi nedir diyor. Şöyle bunun yarıçapı neymiş? 400 santimetre. Yani aslında R 4 metre MKS ya da SI birim sistemine göre. Periyodu da 3. 3 saniye. İvme neydi? Omega kare çarpı R idi. Hemen omega'yı da biliyoruz. 2 pi bölü T periyot cinsinden olan. Çünkü periyodu vermiş. Yazalım şimdi burada yerine. A eşittir 2 çarpı 3 bölü 3 karesi çarpı yarıçapta 4. 3'ler gitti. Burası 2'nin karesinden 4. 4 kere 4 16 metre bölü saniye kare oldu ivmemiz. Bunlar giriş sorularıydı. Şimdi iki tane cisim var. 2M ve M kütleli. Bunları aynı açısal hızlarıyla dönüyorlar. Bunun da açısal hızı omega, bunun da açısal hızı omega. Kuvveti soruyor. F neydi? M omega kare R idi. Yani bize sorun çizgisel hızı verirse M V kare bölü R, açısal hızı verirse bunu kullanıyoruz. Bakalım ne yapacağız orada? M omega kare R. Bunun kütlesi FK için yazacak olursak 2M çarpı omega kare çarpı R. FL için yazacak olursak M çarpı omega kare çarpı 2R. Oranladığımızda ne oluyor? Bu merkezcil kuvvetler birbirine eşit oluyor.
Burada da bir tablo var. Bu açısal hızla dönüyor böyle. Yarıçapı R. Sürtünme sabiti var şurada. 0,6. Bunu şöyle merkezi kuvvet olduğunu düşünelim. Merkez kaç kuvveti. Şöyle de Fs olduğunu düşünelim. Dediğim gibi videoda, konu anlatımı videoda merkezi kuvvet içe doğrudur. Biz işlem kolaylığı için alıyoruz arkadaşlar. Sonra ne biçim öğrenmişsiniz falan diyebilirler üniversitede. Merkezi kuvvet içedir, yanlış öğrenmişsiniz derler. Biz işlem kolaylığı için yapıyoruz. Aklımıza yatsın diye. Yoksa böyle değil, merkezci kuvvet içe doğrudur. Şimdi sürtünme ile merkezcil, sürtünme merkezcilen büyük veya eşit olmalı. En fazla dediği için eşit olacak. Sürtünme eşitse KMG eşittir M omega kare R. Açısal hızını sorduğu için yine bunu kullanıyoruz. Derse buradan sadeleştirdiğimizde neyi soruyor bize? Açısal hızını V kare eşittir KG bölü R yazıyoruz. Bakalım ona. Omega kare K kaç? 0,6. G kaç? 10. R 0,5. Burası ne yapar? 12. Omega kare 12 ise kare kökünü alırsak her iki tarafın omega ne çıkar buradan? 2 kök 3 radyan bölü saniye çıkar. Şimdi bundan sonraki soruda viraj sorusu var. Bunu arka arkaya koymamın sebebi de şu. Virajla biraz önce çözdüğüm soru birebir aynıdır arkadaşlar. Yani bir araç var. Şöyle R yarıçaplı viraja giriyor. İşte yarıçapı ne olmalıdır diyor. 54 V eşittir 54 kilometre bölü saat hızla gidiyormuş. Bunun hemen üstüne yazacak olursak dışa doğru yine ne var? F merkez kaç? Bu tarafa içe doğru F sürtünme. F sürtünme büyük eşit F merkezci ise ne oluyor bu? Güvenle dönüyor. En fazla diyor. En az diyor yine. Biraz önce hız için demişti. Şimdi yarıçap en az ne olmalıdır diyor. Burada hızı vermiş. M V kare bölü R eşittir KMG yine. M'ler gittiğinde R ne çıktı buradan? V kare bölü GR. Bunu yapacağız. Ama öncelikle şurada çevirme yapmamız lazım. 54 kilometre saat. 54 kilometre saat şu. Şimdi 54 kilometreyi metreye çevirsek 1000. Saati de saniyeye çevirsek 3600. Şu 2 sıfır gitti. Şu 18'e bölersek burada 3 kalır.
Burada 2 kalır. Şunu da sadeleştirsek 5 ne yaptı? 15 metre bölü saniye. Bu çevirmesi ama şöyle aklınızda bulunsun. 36 kilometre bölü saat her zaman 10 metre bölü saniyedir. Onun katları şeklinde. Bu 1,5 katı ise 15 oldu. Şimdi yazalım burada tekrar yerine. R eşittir 15, 15'in karesi, hızı 15'ti. G 10 yarı V kare bölü KG, pardon KG burada 0,3 diyoruz K için. R eşittir ne diyeceğiz? O zaman şurada 15'i şöyle yapabiliriz. 15 çarpı 15 yaparız. Şunlar gider, burada 3 kalır. Burada 2 kalır. Bu 3 ile bu 3 gider. Burada 10 kalır. Şunu da tekrar sadeleşti. 3, 2 cevap 3 bölü 4 oldu. Yani demek ki 3 bölü 4 metre olmak zorundaymış virajımızın yarıçapı. Bir başka soru tarzı da silindir soruları. Orada nasıl oluyor? Şöyle aşağıya doğru MG var. Yukarı doğru FC var. Bu tarafa doğru N var. Değil mi? N işte ne? Çünkü sürtünmede ne var? KN var. N ne burada? F merkezcil. Yani şu diyeceğiz. Eğer MG eşit sürtünme ise kaymadan durur. Yani MG eşittir K M V kare bölü R ise kaymadan durabilir. Ya da şunu şey cinsinden yazarsak açısal hız MG eşittir K M omega kare bölü çarpı R, özür dilerim, cinsinden yazacağız. Şimdi M'ler gitti bakın. G eşittir K omega kare çarpı R kaldı. G kaçtı? 10. K 0,8, 8 bölü 10. Omega kareyi soruyor. R kaç? 50 santimetre. Yani bu ne? 0,5 metre ya da 1 bölü 2 metredir. Yazacak olursak 1 bölü 2'yi. Şimdi şununla şu gider, 4 kalır. Ve omega kare eşittir 100 bölü 4. Yani 25. Kare kökünü alırsak her iki tarafın omega ne çıktı buradan? 5 radyan bölü saniye çıktı arkadaşlar. Şimdi de bir eğimli virajdan bahsetmiş. Eğimli virajda da şöyle bir şey var. Araç giriyor eğimli viraja. Şurası alfa. Şöyle bakıyoruz. Şimdi yukarı doğru F merkezci cos alfa var. Aşağıya doğru da mg sin alfa var arkadaşlar.
İşte V kare tanjant alfa eşittir bir şey bir şey diye bir formül var ya. İşte buradan çıkacak o. F merkezcil kos alfa eğer eşit ise mg sin alfaya bu araç güvenle döner. Bakın buradan kos alfayı buraya alırsak tanjant alfa ne oluyor? Tanjant alfa F merkez mg F merkezcil bölü mg oluyor. Şimdi kos alfayı buraya alırsak mg'yi buraya alırsak böyle oluyor. F merkezcil ne? Çizgisel hızı dediği için m v kare bölü r bölü mg'den m'ler gitti. Tanjant alfa 53. Hemen orayı da yazalım. Burası 53 derece ise burası 4, burası 3, burası 5'tir. Tanjant alfa da 4 bölü 3'tür. 4 bölü 3 eşittir. V kare bölü GR. V kare bölü G kaç? 10. R kaç? 30. Şu 3'lü şu gitti. Burada 100 kaldı. V kare eşittir 400. V eşittir ne çıktı? 20 metre bölü saniye hızla döner. Yani şu eşitliği bileceksiniz arkadaşlar. Ya da işte ne bulabilirsiniz? Tanjant alfa V kare bölü GR. Şöyle de yazar. Kitaplar genelde bunu yazar. Ben her zaman çıkarıyorum. Yani formül, formül, formül insanın bir süre sonra kafası karışabilir. Özellikle siz sadece fizik değil, kimya, biyoloji, matematik bir sürü şey görüyorsunuz. Yani okulda, dershanede görüyorum, etütte. Yani birçok şeyi ezberliyorsunuz. Yani unutabilirsiniz. O yüzden nereden geldiğini bilmekte fayda var. O daha yararlı. Burada da K ve L noktaların hızları oranını sormuş. Şimdi şöyle yapalım. Yarıçapı bunun R. Önce diyelim X'inki 3R'ymiş. Şu X 3R. Y'ninki R'ymiş. Z'ninki 2R'ymiş. Bu da R'ymiş. Dönüyor bunlar. Çizgisel hızlar oranını soruyor. Şimdi burada diyeceğiz ki bu eğer bir tur atarsa açısal hızdan çıkalım. Bu bir tur atarsa bu da bir tur atar. Doğru mu? Bu büyükten çıkacak olursak şu Y bir tur atarsa içteki de bir tur atar. Ama Y bir tur atarsa şu T ona yetişmek için yarıçapı onun 3'te 1 olduğu için 3V atar. O zaman bunları 3 ile çarpalım. 3 yazalım. Burayı anladık mı? Yani şunu diyoruz. Bu bir tur atarsa 3R, R ona yetişmek için 3 katı atmak zorunda. 3 tur atar. Bunları içe doğru şey yapıyoruz. Yazıyoruz. Merkezleri çakışık kasnaklar aynı tur sayısına sahiptir. Dolayısıyla açısal hızları eşittir. Bunu yazdık. Burada da çizgisel hızlar eşit şu bağlılarda. O yüzden zaten 3V oldu. Ama dışa aktarırsak yine burası da 3 omega olmak zorunda. Çünkü bunlar da çakışık merkezli. Şimdi çizgisel hızları sorduğuna göre artık omega çarpı R'den VK için yazacak olursak K nerede? Burada. Omega çarpı R.
VL için yazacak olursak şurada 3 omega çarpı 2R oranlarsak 1 bölü 6 buluruz arkadaşlar. Bu daha çok ÖSYM'de bu tarz sorular çıkıyor. Aklınızda bulunsun. Diğer genelde çözdüklerim ara sınıf soruları oluyor. Şimdi burada da aşağıya doğru bir MG var. 50 Newton. Bu tarafa doğru da bir F merkezcil var. F merkezcil eşit MG ise bu hareket sürer, devam eder. Ama F merkezcil büyükse bu tarafa doğru, MG büyükse bu tarafa doğru kayar. Dengede kalması için bunların eşit olması lazım. MG 50 idi, F merkezci ne? M V kare bölü R F merkezci. Burada çizgisi hızlı dediği için bunu kullanabiliriz. Duruma göre değişiyordu biraz önce söylediğimiz gibi. Bunun kütlesi kaç? 2. V kare. Onu bilmiyoruz. Bölü R kaç? 1. V kare eşittir ne çıktı buradan? 25. Kare kökünü alırsak hızı ne olmak zorundaymış? 5 metre bölü saniye olmak zorundaymış. Eğer dengede kalmasını istiyorsak. Yine bir başka soru tarzı da. Arkadaşlar bu dönüyor böyle. Hep bakın F merkezcili yazıyorum. Hemen MG'yi yazıyorum. F merkezcili dışa doğru yazıyorum. Soruyu çözmek için bunu yapıyorum demiştim. Burası 37 derece. Bakın şöyle bir üçgen oluşturursak şu F merkezcil, bu MG. Şurayı da birleştirirsek 37 derece. Bakın tanjant, pardon burası 53 derece. Şurası 53 derece. Şunu buraya taşıdım. Karşıya taşıyabilirsiniz. Tanjant 53 ne oldu? MG bölü F merkezcil. Ya da şu açıyı, burası alfa dersek tanjant alfa ne olur? Tersi olur bunun. F merkezcil bölü MG. Bundan sonra aklınızda bulunsun. Her zaman bunu kullanacaksınız. Şuradaki tanjant alfa F merkezcil bölü MG olacak. Ama ezberlemek istemiyorsanız da bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi tanjant alfayı alalım. Tanjant 37'yi biraz önce çizmiştik. Şöyle yine çizelim bunu. 37'nin gördüğü 4, 3, 53'ün gördüğü 4, 90 gördüğü de 5'tir. Tanjant 37 ne çıkıyor buradan? 3 bölü 4. Yazalım burada 3 bölü 4 eşittir M omega kare R bölü MG. M'ler gitti bakın. 3 bölü 4 neymiş? Omega kare çarpı R'si. Burası 50 santimse 37'nin gördüğü 30 santimetredir. Buradan da R'yi bulduruyor arkadaşlar size gördüğünüz gibi. O da 0,3 metre bölü G kaç? 10. Şunu şu gitti.
Omega kare şöyle olur. 100 bölü 4. Karekökünü alırsak her iki tarafın 5 radyan bölü saniyedir arkadaşlar. Yine aklınızda kalması açısından tanjant alfayı açacak olursanız m v kare bölü r bölü mg ya bu. M'ler gittiğinde ne kalıyor? V kare bölü gr kalıyor. Bu da genelde konu olarak anlatılır. İşte v kare, tanjant alfa v kare bölü gr'dir diye söylenir. Aslında neymiş? Bu sorulardan çıkıyormuş bunlar. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım yararlı olur. Başarılar.